Düzce Belediyesi tarafından Belmek ve Spor Akademisi'ne tahsis edilen Aziziye Mahallesi'ndeki sosyal tesisin restorasyonunun tamamlanmasının ardından peyzaj çalışmalarına geçildi. Özellikle kadınların meslek edindirme kurslarına katılacağı ve Düzce'nin adını duyuracak gençlerin spor tesisi olacak binanın iç ve dış onarımının yapılmasının ardından sıra bahçenin düzenlenmesine geldi. Bahçede Park ve Bahçeler Müdürlüğü peyzaj düzenlemesine kısa süre içinde başlayacak. Belmek ve Spor Akademisi binasının bahçesinin çevresiyle uyumlu ve güvenli hale getireceklerini kaydeden Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürü Kenan Albayrak şöyle konuştu.
Her şeyden önce bir kere çevresiyle, içiyle uyumlu, güvenli bir yeşil alan ve çevre tasarlamak zorundayız. Burayla ilgili de geçmişte bir düzenleme varmış ama biz onu ıslah etmek yönünde bir şeyler yapmak zorundayız. Çünkü Düzce'mizin toprak yapısı her türlü ağacı, her türlü peyzajı kaldırmıyor. Kaldırmadığı zaman da istenmeyen olaylar başımıza gelmesin diye biz de önceden tedbir almak istiyoruz. Biz ilk önce ne yapmak zorundayız? Burada kışın iki tane ağaç devrildi, bir tane de yan yattı. Biz o yan yattığını da aldık. Bir önceki yıl iki tane devrildi. Şimdi biz buraya müdahale etmesek peyderpey burada hiç ağaç kalmayacak şekilde burası devrilecek. Çünkü altındaki toprak yapısını biz öğrendik. Buraya uygun bu ağaçlar değiller. Burada daha çok ibreli dediğimiz servi, sedir ağaçları var. Dev gibi büyüyen ama aşağıda çok fazla kök yapamayan ağaçlar bunlar. Biz bunları belli bir seviyeden hepsini kısaltacağız, güvenli hale getireceğiz. Çok fazla hem ağaca zarar vermeyeceğiz hem de gelen insanların başına devrilme gibi bir tehlikesi olmayacak. Yola devrilince de yoldaki arabalara zarar vermeyecek yani. Böyle bir durum var. En zor olan şey mevcudu düzenlemek. Burada bir mevcut var. Biz o mevcudu kaldırmadan, zarar vermeden en güzel hale ve en güvenli hale getirmeye gayret edeceğiz. Ve onu da başaracağız inşallah. Ağaçlarımızın tepelerinden itibaren kurumalar başlamış, yarıya kadar inmiş, haberimiz yok. Biz onu böyle diş tedavi eder gibi çürük yerini buluncaya kadar, sağlam yerini buluncaya kadar çürüğü kaldırıyoruz. Onun haricinde de böyle dengesiz olabilecek ağaçlarımızı da toparlayıp güvenli hale getiriyoruz. Bunu sürekli yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Biz şimdi tespitlerimizi yaptık, alımlarımızı yapıyoruz. Geldiği zaman hemen ilk önce şehrin içinden başlamak kaydıyla o ağaçlarımızın boş kalan yerlerine dikim yapacağız. En güzelini. Ama dev gibi olacak bir ağaç dikmeyeceğiz oraya. Oraya uygun hem gölge yapacak, hem çok büyük işte dükkanların üst katlarına çıkmayacak, hem de bir estetik sağlayacak. Onun planlamasını yaptık.